Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılı Manavgat'ta büyük bir coşkuyla kutlandı. Manavgat Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın düzenlediği Cumhuriyet Balosu'na Manavgat Belediye Başkan Vekili Mehmet Çiçek, Antalya ve Alanya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanları ve çok sayıda davetli katıldı. Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Türk bayraklarıyla İzmir Marşı hep bir ağızdan söylendi. Kırmızı beyaz renkler Cumhuriyet coşkusunu doruğa taşıdı.
Özgürlüğün ve birliğin sembolü olan Cumhuriyetimizi kutluyoruz.
Gecede meslektaşlarına seslenen Manavgat Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Erkan Tuncer sözlerine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözüyle başladı.
Mevzuatlar ve dijital dönem belgelerini takdim edeceğiz. Atatürk'ün ilham verici sözüyle başlamak istiyorum. Ey yükselen yeni nesil! Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak sizlersiniz.
Başkan Tuncer, Cumhuriyet'in sadece bir yönetim biçimi değil, bir karakter olduğunu vurguladı.
Bu gece sadece bir bayram kutlamıyoruz. Bu gece azmin, inancın, emeğin, özgürlüğün ve birliğin sembolü olan Cumhuriyetimizi kutluyoruz.
Erkan Tuncer, mali müşavirlerin ülke ekonomisinin görünmeyen kahramanları olduğunu kaydetti.
Ve bu cumhuriyeti yaşatan, alın teriyle, emeğiyle, ülke ekonomisinin görünmeyen kahramanları olan siz mali müşavirleri kutluyorum.
Yeni yürürlüğe giren kurgan sistemiyle vergi güvenliğinde dijital bir dönem başladığını belirten Başkan Tuncer, mükellefleri doğru beyan vermeye ve kayıt dışılıktan uzak durmaya çağırdı.
Bizler rakamların arkasındaki doğruluğunu, sistem içindeki adaleti, mükelleflerin yanında duran vicdana teslim ediyoruz. Evet, mesleğimiz ağır bir dönemden. Bu sistemle birlikte mükelleflerin işlemleri daha yakından izlenecek, dijital veri akışı önem kazanacaktır. Buradan tüm mükelleflerimize sesleniyorum. Bu süreçte kayıt dışılıktan uzak durun, beyannamanızı doğru verin, mali müşaviriniz rehberine güvenin. Çünkü yeni dönemin anahtarı dijital şeffaflıktır.
MASMO'nun geleneksel Cumhuriyet Balosu'nda aralarına katılan yeni meslektaşlara belgeleri takdim edildi.
Mali müşavir.
Cumhuriyet'in yüz ikinci yılı pastası Manavgat Belediye Başkan Vekili Mehmet Çiçek ve mali müşavirler tarafından birlikte kesildi. Gecede müzik ve eğlenceyle Cumhuriyet coşkusu hep birlikte yaşandı. Manavgat Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın bu anlamlı gecesi Cumhuriyet coşkusunu zirveye taşırken mesleki dayanışmayı bir kez daha gösterdi.